Herkese merhaba. Ben Ördek Vak Vak. Bugün sizlerle bazı kelimeleri okuyacağız. Bilin bakalım hangi harfle başlıyor ya da içinde hangi harf var. O zaman başlayalım bu kelimeleri okumaya. Hadi bakalım. Yüzdüm yüzdüm yoruldum. Şimdi açın beni de okuyun kelimelerimi. Kömür, kömür, ök, sür, mek, öksürmek, nan, kör, nankör, önemli, önemli, ö, te, ki, öteki, mo, ni, tör, monitör, traktör, a, san, sör, asansör, ö, rü, tü, örüntü, ö, nal, önal, ö, mür, ömür, ö, mer, Ömer, aktör, aktör, sönmek, sönmek, kötümser, kötümser, sökülmek, sökülmek. İşte bu kadar. O zaman haydi ben yüzmeye devam edeyim. Vak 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 vak. Sihirli Okulu takip etmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Vak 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 vak.
Sihirli okul.